Sizlere bir soru. Sizce bir insan isterse dünyayı yok edebilir mi? Kulağa garip gelse de bunu isteyecek insanlar gerçekten var. Nükleer silahların korkunç boyutlara ulaştığı bu yüzyılda her an her şey olabilir. Geçmişte baktığımızda pek çok diktatörün acımasızca insanlığı katletmek istediğini gördük. Üstelik kendi canlarını bile düşünmediler ve pek çoğu kaybedince intihar etmeyi tercih etti. 1976 ila 1979 yıllarında Kamboçya Başbakanı olan Pol Pot garip bir sorunu vardı. İnsanlığın ilerlemesini saçma buluyordu. Dış dünya ile bağlantıyı kesen Pol Pot, parası ve eğitimi olan herkese düşmandı. Sahip olduğu güçle entelektüel olduğu düşünülen herkesi öldürdü. Eli kalem tutan, okuma yazması olan herkes ağır işkencelerden geçirildi ve katledildi. Kamboçya'nın kanlı tarihine geçen bu olayda 2 milyona yakın insan hayatını kaybetti. Pol Pot ilk başlarda iyi bir insan olarak kendini tanıttı. Fakat gücü eline aldıktan sonra vahşileşti. Amerikan Başkanı Pol Pot gibi biri olsaydı muhtemelen neler olabileceğini düşünmek bile istemezdik. Şimdilerde bu güce sahip olan bir ruh hastasının dünyayı yok edemeyeceğini kimse garanti edemez. O yüzden pek çok insan dünya liderlerinin çevreci olması gerektiğini düşünüyor. Atom bombası icat edildiğinden beri dünyanın geleceğiyle korkular daha fazla artmaya başladı. Çünkü uzmanların tahminlerine göre dünyadaki bütün atom bombalar kullanılırsa nerede olduğunuzun hiçbir önemi yok. Herkes etkilenecek diyor. Hatta yaşamın sona ereceğine hemfikirler. Dünyamız için önemli olan şeylerden biri de Ay'dır. Dünya Ay'a göre daha büyüktür. Dünyanın çapı Ay'ın çapının yaklaşık 4 katıdır. Geçmişte bir atom bombasının bir şehri yok ettiğini biliyoruz. Peki en güçlü nükleer bombayı Ay'a atıp ve Ay'ı yok etseydik ne olurdu? Geçmişte Amerika dünyanın ilk uzay aracı Sputnik 1'i tasarlayan ve uzaya başarıyla gönderen Sovyetler Birliği'ne karşı gövde gösterisi yapmak amacıyla Ay'a bir nükleer bomba yollamayı planlamıştı. Böylece Ay'da dev bir oyuk açıp tüm dünyaya gözdağı vermiş olacaklardır. Bununla beraber Ay'a fırlatılan roketin uçamayıp düşmesi sonucu nükleer bombanın dünyada patlama ihtimali ve Ay'daki nükleer radyasyonun ileride problemler çıkarabilme ihtimali Amerika'nın bu projeden vazgeçmesindeki önemli etken oldu. Günümüzde yapılan bazı tahminlere göre Ay yüzeyine çıplak gözle görülebilir bir boyut açabilmek için milyarlarca megatonluk bir patlama gücü, Ay'ı dünyanın yörüngesinden çıkarabilmek içinse trilyonlarca megatonluk bir patlama gücü gerekli. Buna oranla dünya üzerinde şimdiye kadar patlatılmış en etkili nükleer bomba olan 27 tonluk çar bombası sadece 50 megatonluk bir enerji açığa çıkarmıştır. Bu enerji 2. Dünya Savaşı'nda kullanılan bütün patlayıcılardan 10 kat daha güçlüdür. Bunun yanında dünyadaki bütün nükleer silahların oluşturabileceği toplam enerjinin 10.000 megatondan az olduğu tahmin edilmektedir. Yani sonuç olarak insanoğlunun ay yüzeyine dünyadan çıplak gözle görülebilir bir krater açabilecek veya ayı yörüngesinden çıkarabilecek bir gücü yoktur.
Ancak Ay zaten insanoğlunun herhangi bir doğrudan etkisi olmadan her sene dünyadan yaklaşık olarak 3.8 santim uzaklaşmakta ve bundan dolayı günler her 100 senede 1.4 milisaniye uzamaktadır. Şu an Ay'ı yok edebilecek bir gücümüz yok fakat ileride insanoğlunun nasıl korkunç silahlar üreteceğini asla tahmin edemeyiz. Dünya üzerindeki gücümüzü ve bilgimizi daha da ileriye taşımamız, dünya üzerindeki canlı yaşamı ya da en azından insanlığı yok edebilme ihtimalimizi her geçen gün arttırıyor. Bu videoda ise böyle büyük bir bombanın gerçekten yapıldığını farz edeceğiz. Bu senaryomuzda yapılan bu bomba ise psikopat bir lider tarafından Ay'a atılacaktır. O zaman dünyanın uydusu olan Ay artık aramızda olmayacak. Ancak bu senaryo maalesef iyi sonla bitmeyecek. Dünyanın yaşam için uygun koşullar oluşturmasının yüzlerce hatta binlerce sebebinin biri de Ay ve Dünya arasındaki hassas kütle çekim dengesi. Ayın nasıl oluştuğu tam olarak bilinemiyor olsa da Güneş sisteminin şekillenmesinden 30-50 milyon yıl sonra meydana geldiği düşünülüyor. Bu da milyarlarca yıl öncesine denk geliyor. Bilindiği gibi dünyanın kendi etrafındaki dönüş süresi bir güne karşılık gelir. Yani Ay ilk oluştuğunda dünyaya çok daha yakınken dünyanın dönme hızının da bu nedenle farklı olduğu ve bir günün 8 saat uzunluğunda yaşandığı tahmin ediliyor. Sonuç olarak Ay yok etseydik dünya kendi ekseni etrafında şu anki hızına kıyasla çok daha yüksek bir hızla dönecek ve hem yüzeyindeki rüzgarlar çok şiddetlenecek hem de gün süresi kısalacaktı. Ayın yok olması anında etki göstermez. Böyle bir senaryoda hava, kara ve denizler arasındaki ısı değişimi daha hızlı olur ve doğu-batı doğrultusunda saatteki hızı yaklaşık 160 km olan kasırgalar eserdi. Bu derece sert iklim koşulları başta insan olmak üzere karmaşık yapıdaki organizmaların yaşaması için elverişsiz bir ortam anlamına geliyor. Zaten Medcezir'in bile olmaması ya da sadece güneş etkisiyle çok düşük oranda yaşanması okyanus yaşamının hiçbir zaman oluşmamasına sebep olabilirdi. Ayın dünya üzerindeki bir başka etkisi de güneşten gelen ışığı yansıtarak dünyanın aydınlanmasına ve bir miktar ısınmasına katkıda bulunmasıdır. Bu nedenle eğer ay yok olsaydı geceler daha karanlık ve yeryüzü bugünkünden biraz daha soğuk olurdu. Ayrıca ay uzay boşluğunda gezen gök taşlarına karşı bir kalkan vazifesini de görmektedir. Eğer ay olmasaydı dünya yüzeyine daha fazla göktaşı düşebilirdi. Ay'a yakın olan yüz istikametinde sular çekilir ve bir tarafta sular çekilirken diğer tarafta sular artar. Böylelikle kıyı kirlenmesinin önüne geçilir. Aynı zamanda deniz canlılarının birçoğunun nesli tükenmeye başlar. Hatta bu durum kara canlılarını daha etkiler. Ayın yok oluşu muhtemelen birçok canlıyı ciddi miktarda etkileyecektir. Çünkü birçok memelinin gözleri ay ışığına duyarlı olacak şekilde evrimleşmiştir ve buna insan da dahildir. Bu memelilerin belki birçoğu ayın yokluğundan önemli miktarda etkilenerek hayatını yitirecektir. İnsanlarda böyle bir durum olmayacağı tahmin edilebilir. Fakat bizlere çok önemli psikolojik değişimler yaşanması muhtemeldir. Bunu çağımızın en büyük safsatalarından biri olan astroloji ile ilgili olarak düşünmeyiniz. Ayın ortadan kalkması, gece gündüz kavramları ile ilgili beynimizde bulunan algıları etkileyecek ve hormonal değişimlere neden olabilecektir. Bu da insan davranışlarının değişmesiyle sonuçlanacaktır.
Her ne kadar yaşayan insanların ve hayvanların çoğu ölse de dünya tamamıyla yok olmayacaktır. Ayın ortadan kalkmasının dünyadaki tüm yaşamı yakıp yıkacağını düşünmek, Ay ile dünya arasında çok hassas bir dengenin bulunduğunu sanmak, Ay hiç yok olmasaydı canlılığın var olmayacağını ısrarcı bir şekilde iddia etmek, apaçık bilgisizliğin bir sonucudur. En basitinden okyanusların tabanlarında yaşayan bakteriler ve arkeler ki bunlarla olan ortak atalarımız muhtemelen yaşayan ilk canlılardı. Bırakın ayı, güneş bile ortadan yok olacak olsa milyonlarca yıl hiçbir şey olmamış gibi yaşamlarını sürdürüp evrimleşmeye devam ederlerdi. Evet, buradan da anlıyoruz ki insanlık için her ne kadar kötü bir durum olsa da dünyada yaşamaya devam eden canlılar hala var olmaya devam ederdi. O yüzden dünyayı yok etmek için diktatörlerin farklı yöntemler bulması gerekecek. Dünyanın sonu elbet bir gün gelecek. Bunun ne zaman ve nasıl olacağı konusunda çeşitli açıklamalar mevcut. Ancak canlı yaşamını bitirmek çok daha zor olacak. Çarpacak diye bir asteroidin dünyanın sonunu getireceğini düşünebilirsiniz. Ancak tek başına bir asteroid bile canlı yaşamını bitiremez. Belki bütün karmaşık canlılar, insanlar dahil, ölecek olsa da denizlerde veya başka yerlerde kurtulacak farklı canlılar olabilir. Peki dünyada yaşamı olduğu gibi yok etmek için ne gerekiyor? Elbette bu sahneleri görmek istemeyiz. Ancak bizi bekleyen felaketleri de görmezden gelemeyiz. Küresel ısınma, asteroid çarpması, güneş ışınlarını etkileyen toz bulutu ve benzerleri afetler kitlesel yok oluşlara sebep olabilir. Ancak muhakkak bir yerlerde yaşama tutunacak canlılar kalacak ve yeniden evrimleşecektir. Bu olay dünya üzerinde yaklaşık 5 sefer gerçekleşti. En son yaşanan felaket dinozorların yok olmasını sağladı. Bizim araştırdığımız afetler bunlardan çok daha kötü olanları. Yapılan araştırmalara göre yaşamın son bulmasını bekliyorsak dünya üzerinde tüm suları yok etmemiz gerekiyor. Dinozor döneminde olan afette olduğu gibi dünyanın %75'ini öldürmek yerine %100'ünün ölmesi gerekiyorsa yapılması gereken şey tüm suyun buharlaşmasını sağlamak. Dünyanın tüm suyunu buharlaştırmak için gerekli enerjiyi hesaplayan bilim insanları 6x 1026 Joule gibi çok yüksek bir rakama ulaştılar. Bu enerjiyi yaratmak için Güneş'in bize uyguladığı felaketler veya Vesta ya da Pallas büyüklüğünde devasa asteroidlerin dünyaya çarpması gerekiyor. Bu seçenekler dışında diğer seçenekler süpernovalar ve gama patlamaları olarak bilinen devasa enerji patlamaları olarak gözüküyor. Güneş yok olurken peşinde canlı yaşamı da sürükleyeceği zaten biliniyor. Yine de buna daha uzunca bir zaman var. Yine bunun dışında dünyadaki yaşamı yok edecek büyüklükte asteroidlerin dünyanın rotasında olmadığı biliniyor. Geriye süpernova ve gama ışınları kalıyor. Süpernova patlamasından sağa çıkmak için yeterli uzaklıktayız. Güneş sistemimize 20-25 ışık yılı uzaklıkta bir süpernova patlaması ozon tabakasının yarısını anında yok etse de canlılar yaşamaya devam eder. Dünyanın tüm suyunu yok edecek bir süpernova patlamasının yaklaşık 0.13 ışık yılı uzaklıkta olması gerekiyor. Güneş'e en yakın yıldız 4 milyar ışık yılı uzaklıkta. Toplamda 3 yıldızın bulunduğu kümeden süpernovaya ulaşacak bir enerjinin çıkmayacağı biliniyor. Haliyle süpernovalar şu an için korkmamız gereken bir durum değil. Gama ışını patlamalarına bakarsak Süpernovalardan çok daha nadir oldukları gibi çok ama çok daha güçlü olduklarını da görüyoruz. Dünya okyanuslarını kaynatacak bir gama ışını patlamasının güneş sistemine 40 ışık yılı uzaklıkta olması gerekiyor. Böyle bir yıldız bu yakınlıkta şu an için bulunmuyor. Dünyanın yok olabileceği birçok senaryo var. Ancak şu anda ilginç bir şekilde canlı yaşamını yok edecek caydırıcı bir güç bulunmuyor. Dünya yok olsa bile bu evren için basit bir kayıp olacak.